45 gün önce dişimizin biri doğum yaptı. 3 tane yavrumuz oldu. 2 erkek, bir dişi. Yavrularımız annesinden sütten kesildiği için biz onları annesinin yanından alıp biberonla emzirmeye başladık. Ya zaten doğasında da 45 günden sonra annesi yavrularını ayırıyor. Doğal ortamlarında avlanmayı öğrenebilsinler, kendi ayaklarının üstünde dursunlar diye. Biz de yavrularımızı aldık. Onları eğitimini veriyoruz, oyunla oynatıyoruz, sütle besliyoruz. Erkeğimizin ismi Pablo, dişimizin birinin ismi Mia, diğeri de Hera.